Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta şans bloğu oynuyoruz. Şimdi başlayalım. Böyle şans blokları yumurtadan çıkıyor. Şu an güzel ilerliyoruz gibi. Keskinlik bir ya. Kötü. Kaç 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 kaç. Havaya uçtu orası. Hemen şunu da açalım. Domuz. Aa, çok hızlı koşuyorum. Spiderman. Ah, düştüm. Aa, Netherite çıktı. Netherite. Vallahi Netherite. Oh, Netherite. Hop. Çok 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 sevindim şu an. Hop, açalım şunu bakalım. Yok, sayılmaz. Altında bunların bir keresini al, ben altına kırdım. Şunu kırmak istiyorum. Şunu vallahi vurmak istiyorum. Hop. Pat. Şraps. Hop. Vuramıyorum ya. Pat. Allah. Al. <clears throat> Neden bu kadar manyaklık yaptım ki? Şu an manyaklık yaptım ha. Neden aklıma geldiyse manyaklık yaptım. Neden aklıma gelmiş ki? Şu şeyini şunu da alalım. Şu demir şeyini de alalım. Tak tak tak. Tamam. Şimdi oraya ben kendime bir şey yapayım. Abuk sabuk bir şeyler yapacağım. Şöyle abuk sabuk bir şeyler yapalım. Heh, tamam. Şimdi burada birkaç tanesini vurayım. Allah. Ne kadar şanssız bir isim ya. Hemen şuradan çıkacağım. Yanımda hep blok bulunduracağım. Çünkü kafama hep örs düşüyor. Ben şöyle eşyalarımı alayım. Ya bakayım eşyalar.
Oh, bedavadan örs kazandık. Hop kaç. Ha, aksalot, aksalot patlama. Hop, bir şey yok. Allah, kaç kaç kaç. Allah Allah. Kaç kaç kaç. Havaya uçtu orası da. Hop. Tak bakayım. Ya tekrar vurmak istiyorum ama vurmayacağım. Hop, ikisini birden hop yollayalım. Hop. Oh, altın elma, altın elma işimize çok yarayacak. Al bakalım şunu, işimize çok yarayacak bunlar. Hemen. Vallahi yanlışlıkla bastım ya. Vallahi yanlışlıkla bastım ya. Oy ya. Çıldıracağım, yanlışlıkla bastım. Hemen şuradan çıkayım. Başka eşyalarım burada. Golden Apple'ım buradaydı. Bundan bakacağız. Al. Kaç. Hayır hayır hayır. Ya koyamadım ya. Vallahi koyamadım. Hemen şunları da. Şu an ben birkaç kez ölmüşüm, sayacağım. 1, 2, 3, 4, 4 kez ölmüşüm. Oh. Ağaç. İyisinden güzeldir. Hop. Ay peksi. Ha, yavaş düşme 2. Hadi. Şundan da güzel bir şey. Hemen biz şunu yiyelim bir ilk önce. Acaba ne zaman düşeceğiz? Göz mü? Ölmedik. Ana ekmekler gelin. Ekmek değil galiba onlar. Hop canım çok güzel oldu. Hop. Hadi. Aa, zehirlendi. Şu an oyunum kasıyor.
Bir şey çıkmadı. Allah, kaç kaç. Kaç. İpeksi dokunuşunun yüzünden. Allah hayatım. Aha, burada kaldım. Burada kaldım. Yardım edin, help me. Aç şu gaz klonu. Allah, aç aç. Allah. Hayır ya. Hayır. Hadi. Ya ben buradan nasıl çıkacağım ya? Hadi. Vallahi burada kesin öleceğim. Hadi. Ona. Ona. Bunu kırmayı deniyorum şu an. Buradan çıktım arkadaşlar. Ölmedim kesin. Ölmedim. Ölmeden kurtuldum. Yes be. Ona. Büyük zombi gelmiş ya. Ha, şunu da alalım. Büyük zombi gelmiş. O kadar şey açtım. Giy. Giyemiyor. Ha, girdim. Vallahi o bana bir daha gelmesin. Sevmiyorum zaten. Orada az daha boğuluyordum. Büyük zombi, senle kapışalım mı? Ana kaç. Patlamasını izlemek çok keyifli. Elmas bloğu. İpeksi dokunuş olsaydı alabilir miydim acaba?
Ya hadi. Allah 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 Allah. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Isabella. Allah. Lan lan öleceğim öleceğim öleceğim. Havadayım. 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 Hayır havadayım. Hayır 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 hayır. Oh Isabella. Tamam. Tam burada kalsın. Hayır. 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 Hayır, ölemem ölemem. Yürüyorum lan. Ölemem ya. O kadar şey yapmıştım, kasılmıştım. Blok var mı benim? Ya. Video bu kadardı arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bay bay. Pat. Ve bay bay arkadaşlar.